Abone olursanız videolarımızdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben size şimdi resmimi göstermeye çalışacağım. Benim resmim bu şekilde gidiyor.
Benim de resmim bu şekilde gidiyor.
Ay gözüm. Umarım görünmüştür anne.
Ben de evet şu an görünüp görünmediğine dair kalemin ucu kırıldı.
Ya of anne ya.
Tamam.
Neyse bir şey olmaz. Hiç sorun değil. Canı sağ olsun.
Kapı çalıyor bu arada. <laughs>
Hep bana denk gelir. Açma açma.
Olmaz. <laughs> Açmak durumundayım. Oha Öykü, o nasıl bir görünmez resim? Ha? Bu bayağı göre göre yapılan bir resim yani.
Hayır bakmadım vallahi.
Ben bunu kabul etmem ki.
Hayır anne bakmadım.
Allah aşkına bunun neresi? Hiçbir şeyde şaşma yok ya.
Yemin ederim.
Böyle bir şey var mı?
Bakmadım. Baktıysam arkadaşlar.
Hayır, kabul etmiyorum, şike var.
Arkadaşlar baktım ben.
Ya Allah aşkına benim resme bakın, onun resme bakın ya.
Anne hayır bakmadım. Yalan mı söyleyeceğim?
20 dakika video mu sürer Öykü? Kim izleyecek bunu?
50 dakika sürüyor bir video. Bir saat sürüyor. Sana mı soracağım?
Tamam. Resimler bitti arkadaşlar.
Ya yürü git, ben boyamadım anne.
Hayır, resimler bitti. Hangimizin resmi daha iyiyse bunun kararını siz vereceksiniz.
Ama bakmadım. Şurayı 2 dakika bir boyayayım.
Biz de ona göre hayır. Biz de ona göre 1000 TL ödülü o Öykü mü alacak, ben mi alacağım diye.
Ben alacağım arkadaşlar.
Hayır, ben alacağım çünkü ben böyle bildiğiniz göre göre yap bir resim yok ortada.
Lütfen. Bakmadım, bakmadım. Sen bunu nasıl yaptın renk renk? Babama seni söyleyeceğim. O para da benim zaten.
O.
Arkadaşlar annem şu an içeri gitti. Ve kazanan lütfen beni seçin ama bakmadım. Gerçekten bakmadım. Bakmadım iddia ederim ortaya bakın. Şu resme bakın. Bir de şu <laughs> annemin resme bakın. Ben de bakmadım. Annem de umarım bakmamıştır ki bakmıyordu en son baktığımda. Adaletli bir yarışma olsun. O biraz daha şey çizmiş, büyük çizmiş. Ben daha yetiştiremedim. Ben bayağı bir şey çizecektim. Klasik şey olduğu için aklıma çiçek geldi. Neyse siz yorumlara yazın bu paranın galibi kim olsun. Ben parayı gidip anneme vereceğim şimdi. Cüzdanında dursun. Ama ben alacağım bu parayı. Lütfen benim <laughs> almama yardımcı olursanız sevinirim. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarımızda izlemeyi unutmayın.